Bu meditasyonu gece uyumadan önce yapmanı istiyorum. Rahatça uzan, gözlerini kapat. Bacakların omuz hizasında açık olsun. Kolların bedeninin iki yanında ve avuç içlerin yukarıya doğru baksın. Derin birkaç nefes al ve ver. Aldığın her nefeste bedeninin biraz daha rahatladığını ve gevşediğini hisset. Kiminle bağ kesmek istiyorsan ona odaklan lütfen. Onun adını söyle ve enerjisini hisset. Unutma ki o senin hayatına sana bir şeyler öğretmek için ve sana aynalık etmek için geldi. Onun hayatına gelmesinin sebebi senin onu enerjisel düzlemde hayatına davet etmiş olmandı. Belki sana zarar verdi, belki seni üzdü. Ama her durumda senin gelişimin kendi değerinin farkına varman ve bugünkü sen olman için hayatında katkıları oldu. Bu şekilde bak olaya lütfen. Şimdi onun adını söylemeni istiyorum ve benimle birlikte şu sözleri tekrar et. Sen benim hayatımın bir parçası oldun ve bana aynalık ettin. Benim içimde kendimle ilgili bir inancı bana gösterdin. Şu andan itibariyle tüm zaman, mekan ve boyutlarda senin varlığını kabul ediyorum ve onurlandırıyorum. Sana kalbimde bir yer veriyorum ve seni kalbimin izin verdiği kadarıyla affediyorum. Bana öğrettiğin her şey için teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Her ikimizin ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde seninle olan tüm enerji bağlarımız şu andan itibaren arınıyor, temizleniyor ve şifalanıyor. Bundan sonra senin varlığının ve seninle ilgili düşüncelerimin bana verdiği olumsuz enerjilerden tamamen arınmayı, temizlenmeyi ve şifalanmayı seçiyorum. Benden sana akan ve senden bana akan tüm enerji bağlarının tamamen temizlenmesine, arınmasına ve şifalanmasına niyet ediyorum.
Aramızda yaşanan olumsuz her şey şu andan itibaren ilahi sistem tarafından sevgi frekansına dönüyor. Seninle ilgili tüm olumsuz duygu ve düşüncelerimi iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Şimdi onu pembe bir balona bindir ve gökyüzüne gönder. Sürekli olarak seni serbest bırakıyorum, ben özgürüm de. İyice uzaklaşıp gözden kaybolduğunu hissedene kadar bu sözleri söyle lütfen. Seni serbest bırakıyorum, ben özgürüm. Seni serbest bırakıyorum, ben özgürüm. Tekrar bedenini ve bulunduğun odayı hisset. Ellerini, ayaklarını hareket ettir ve hazır olunca gözlerini açıp bir bardak su iç. Şifa olsun. Öyle de oldu. Sevgiyle kal güzel insan.